Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dominar 250'nin bakımını yapacağız ama bakımı yapmadan önce ilk önce motoru bir yıkacağız. Ondan sonra yağını değiştireceğiz. Ondan sonra tüm bakımları ilerleyen videolarda göreceksiniz. Saat 7, karanlıkta video çekeceğiz ama olsun. Neden serviste yaptırmıyorum bakımını, onların da hepsini detaylı detaylı anlatacağım size. Garanti hiçbir şey kapsamıyor. Tamamen insanları dolandırmak adına yapılan bir şey. İlk önce gidelim arkadaşlar. Motorumuzu yıkatalım. Daha doğrusu kendimiz yıkayacağız. Ondan sonra yağını değiştireceğiz. Ondan sonra zincir, gerge ayarı vesaire bir dünya şeylerini yapacağız. Sonra her yerini yağlayacağız. Tüm hareketli parçalarını. Ondan sonra da bir kapanış yapacağız arkadaşlar. Motorun biraz soğumasını bekleyeceğiz orada. O yüzden videoyu orada durduracağım. Bu arada 5000 bakımını yapacağız. 5000 bakımı gerekiyor ya. Fabrikanın dediği arkadaşlar 5000'de bir, 5000, 10.000, 15.000, 20.000 bana yol verdi. Fabrikanın dediği 5000, 10.000, 15.000, 20.000 ama biz şu an 5000'de yapacağız. Bir sonraki bakımı 7500'de yaparız. 2000-2500 kilometrede bir. Çünkü onlar da diyor 2000 kilometrede bir yağını kontrol edin. Biz de yağını kontrol etmeyelim. Direkt değiştirelim arkadaşlar. Ne kadar iyi bakarsak o kadar daha sağlıklı oluyor. Şimdi motoru burada soğumaya bırakalım. Arkadaşlar motorumuz soğudu. Daha yeni yarım saattir burada bekliyoruz. İlk önce burayı söküyoruz. Alt sakalı söktük. Buraya koyduk. Şimdi vidasını gevşettim. Onu çıkaracağım. Yağının akmasını sağlayacağız.
Şimdi yağ aksın buradan.
Simsiyah olmuş yani.
Yağ akana kadar da bekleyeceğiz. Arkadaşlar buradan da hava filtremizi, elimiz yağ oldu. Hava filtresi demişim. Yağ filtremizi değiştireceğiz. Yağ filtremiz de burada. Samet arkadaşım var benim. Beni yalnız bıraktığı için bir yandan yapıp bir yandan takamıyorum. Şimdi onu buraya takacağız. Arkadaşlar çıkarmayı başardık sonunda. Bir 5 dakika uğraştık. Bu da yeni filtremiz. Bunu da bu tarafı karşıya gelecek şekilde takıyoruz. Geçti o şu an ona. Ondan sonra kapağımızı alıp, kapağımız nerede? Bunu böyle tutuyoruz dostlar. Bunu da balata spreyi ile temizledik.
Contasının oturduğundan contası
Hava filtremizi koyduk. Contanın oturduğundan emin olalım. Bunu böyle koyduktan sonra yağ filtremiz değişmiş bulunmaktadır. Şimdi burada makine mühendisi Samet var. Samet, bu vidaları ne kadar sıkmamız gerekiyor?
karşılıklı sık, conta tam otursun yerine.
Tamam.
Çok gevşek kalmasın, çok da sıkma, sıyırmasın.
Tamamdır. Çok abez bir güç uygulamadan tatlı sert şeklinde sıkalım onları. Böyle bir şey çıkıyor. Bunu alıyorsunuz. Bununla temizliyorsunuz. Elimdeki kullandığım şey bildiğimiz balata spreyi. Biraz kuracak zaten. Buradan da kalan yağlar aksın. Burayı da böyle bir güzel içine aldık mı motorumuzda sağa sola da yatırdık. Herhangi bir yağ kalmadı. Bunu da temizledik. Şimdi bunu yerine takacağız. Tut kamerayı. Bak, kapattık arkadaşlar. Motul 5100 kullanıyoruz. Video mu taşıyorum baksana.
Giriyor içine.
Kaç litre yağ alıyor bu?
Fabrikasyon verileri 1.5. 1.5 litre ama biz tabii ki çizgiye göre bakıp koyacağız. Şimdi flaşı da ver. Demek ki bu çok ideal bir yağ seviyesi arkadaşlar. Yağ seviyesi şu an en maksimumda. Motor düz mü Samet? Motor dikken arkadaşlar. Şimdi burada iki tane çizgimiz var. Bu alt seviye, bu üst seviye. Motor dikken bu ortalarda, üstlerde. Yani şu iki çizginin arasında herhangi bir yerde olması yeter. Bizimkisi üst seviyeye dayanmış zaten. Bir daha dik yap motoru. Şu an dik mi? Dik. Motorumuz gördüğümüz üzere dik. Seviyemiz 3 seviyede. Arkadaşlar yağımızı döktük. Tam 1.450 koyduk. Cam hizasına geldi. 1.500 yazıyor zaten en az. Nedense 1.450 yağ kalmış olabilir içinde. Gelin arkadaşlar şimdi size hazır açmışken aklıma gelmişken onu göstereyim. Buradaki bakım işareti nasıl resetlenir? Samet kamerayı tut. Arkadaşlar açıyoruz, M'ye basıyoruz. Açar açmaz M'ye basıyoruz. Bunun yanıp sönmesini bekliyoruz. Yanıp sönüyor şu an. Bırakıyoruz. S'ye uzun basıyoruz. Tamamdır. Bu iş bu kadar arkadaşlar. Bakım ışığımız söndü. Motor çalıştırıyoruz. Marş veriyoruz. Ve gaz vermiyoruz. Motor bir 5-10 dakika çalışsın. Yağ ulaşamayan yerlere yeni yağımız ulaşsın arkadaşlar. Ondan sonra zincir bakımına geçeceğiz. Sonra da bitireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sehpamız olmadığı için 4 kişiye ihtiyacınız var.
Şunu çalıştırsana.
Motoru böyle Samet arkadaşımız tutuyor. Çalıştırıyoruz.
Kaç vites?
Debriyaja bas. Taktım. Ayaklık açıkken olmuyor. Arkadaşlar sıçtık.
Harbi sıçtık.
Bir şey yok ya. <laughs> Arkadaşlar şimdi çözümü bulduk. Birimiz böyle döndürecek. Bu böyle tutacak. Bu kamerayı çekecek. Kamerayı al sen. Sen de lastiği döndür. 4 kişi bir ekibe. Döndür.
Arkadaşlar ilk önce bunu gevşetiyoruz. Bunu gevşettikten sonra bunları gevşetiyoruz. Bunu da şurayı da gevşetiyoruz.
Güzel. Çok sıkarsan kırar. Motoru da yorar.
Ya tutsan şunu. Tamam. Zincirimizin zincir işi şuradan bir konuşalım. Zincir işi tamam arkadaşlar. 2 milim oynuyor. Taş gibi oldu. Şimdi bunu yağlama işlemi yapacağız. Zincirimizi bununla yağlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi zincir yağını sıkıyoruz. Gökdeniz flash tutsana.
Motor açık oyuncak gibi. <laughs>
Flash'ımızı tutuyoruz. Berke sen çevir lastiği. Çevir. Tamam arkadaşlar. Zincirimiz tertemiz oldu.
Bedirhan diğer tarafında hiçbir şey yok oğlum.
Ha?
Diğer tarafı nasıl? Aradan aradan.
İçten mi? Buradan mı?
Aradan bak buradan.
Tamam.
Şuradan şuradan sıkacağım.
Tamam buradan sıkarım, tamam.
Çevir.
Döndürün.
Oğlum ön frene bas tabii. Ayağım ayağım.
Tamam o yayılır ya her yere o. Tamam.
Ağır o. Böyle tuttuğuma bakma, ağır amına.
Arkadaşlar bakımımız bu kadardır. İyi akşamlar.